Selamun aleyküm değerli takipçilerim, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün Allah'a çok şükür. Bugün daha iyiyim. Dün kötü, çok çok kötü başım ağrıyordu. İnsanın başı ağrıdı mı da hiçbir iş edesi gelmiyor. İnanır mısınız, konuşası gelmiyor. Hani hayattan ilişkiyi kesiyorsun yani. Ne diyeyim? Öyle ama çok şükür bugün daha iyiyim. Dün benim kızım makarna salatası istemişti benden. Anne dedi, makarna salatası yapar mısın diye. Akşam da çok yorgundum. Dedim aşkım yarın yaparım sana. Bugün şimdi ona makarna salatası yapacağım. Bir de yanına dedim kısır yapayım. Makarna, yoğurtlunun yanına bir de kısır gider dedim. Kısır yapayım ona dedim. Bir de çorba yaparım. Bugünkü menülerim onlar. Karpuz da var. Onları yeriz. Yeter yani. Arkadaşlar şimdi ben bu tavama ayçiçek yağı döktüm. Kızdırıyorum onu. Azıcık da salça koyacağım ona. Şöyle. Yağımı falan koymuştum. Yağım kızdı. Kısırımı da şunda yoğuracağım. Şunda ıslattım onu sıcak suyla beraber. Arkadaşlar şimdi bunu alayım. Bunda daha güzel yoğruluyor. Geniş ya. Daha güzel oluyor karıştırması. Evet. Salçasını yaptım mı daha güzel oluyor. Ezeyim onu ona. Soğanımı da doğradım. Biraz da fazla oldu gibi geldi bana. Aha, karabiber de atayım. Ondan sonra pul biber. Bu kadar.
Salçam yandı mı daha güzel oluyor. Bunu da dökeyim ona. Hadi bismillah. Azıcık. Arkadaşlar azıcık soğusun çünkü elimi ona sokamam şimdi. Bu arada ben şu soğanımı doğrayayım. Arkadaşlar destek verin bana. Destek vermeden olmuyor. Yorum yaparsanız bana çok memnun olurum. Bir de beğeni arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. İzlemeye başlamadan önce. Tabii ki izledikten sonra yorum yaparsınız da. Önce şöyle beğeni tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle çok kısa da olsa bir şey yazmanızı rica ediyorum. Böyle uzun uzun yazmanıza gerek yok. Kısa kısa böyle. Kısa kısa yazın bana. Kısa kısa yazın. Mesela bütün yazdığınızı böyle 3-4 tane yorum şeklinde yazarsanız bana daha çok memnun olurum arkadaşlar. Birisi yazıp duruyor, kim acaba? Arkadaşlar. Bahçe soğanım, bahçe maydanozum arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki var ya. Bunu böyle yiyeceksin.
Böyle arkadaşlar. Bunun işi bu kadar. Acaba bu nasıl? Azıcık daha. Az. Şuraya. Şuraya çevireyim arkadaşlar. Hı. Şöyle limon da dökeyim ona. Şu da gitsin limonun içi. Hı. Uy. Şimdi arkadaşlar güzelce bir yoğurmam lazım bunu. İnşallah yakmaz beni. Hadi bismillah. Kısır bu, çiğ köfte değil. Çok yoğurmaya gerek yok bunu. Malzemesini yetirdin mi ona yeter. Tuzunu koydum arkadaşlar. Tuzunu suyuna koydum. Suyunu dökerken. Sağ elimde hiç güç kalmadı inanın. Sol elim daha güçlü bakıyor. <laughs> Bugün havaalanına gideceğiz arkadaşlar. Tanıdığımızı havaalanına bırakacağız. Türkiye'ye gidiyorlar. Artık Türkiye yolculuğu başladı. İzin başladı artık.
İzine de giderken bir hazırlık. Geliyorum bir hazırlık. İnanın ki izin dedin mi insan hani dinlenir. Bizde dinlenme denen bir şey yok. Oraya gidiyorsun, orada bir temizlik. Türkiye'deki evini temizliyorsun, alışverişini yapıyorsun. Orada bir hazırlık. Buraya gel, hani burada bir hazırlık. Burayı kapatıp gidiyorsun. Her yerde bir hazırlık. Şöyle otele modele bir yere gitsen izin dedin mi öyle hiçbir şey yapmayacaksın. Ama Türkiye'de de evin oldu mu iş bitmiyor bu sefer. İşim bitmiyor. Olsun. Onları yapmak bile heyecanlı oluyor. Güzel oluyor. <laughs> Sene boyu burada duruyoruz. Senenin 11 ayı buradayız. Çalışırız, çalışırız. 11 ay, bir ay Türkiye'ye gidiyoruz işte. İnşallah bize de nasip olacak oralarda yaşamak arkadaşlar. Yani biz de istiyoruz Türkiye'de yaşamaya. Arkadaşlar. Buna bu kadar yeter karıştırma. Yine aynı kutusuna dökeyim onu. Bu kutular normal plastik kutular değil arkadaşlar. Bunlara burada tupabari diyorlar. Bunlar kaliteli yani. İnsan sağlığı için zararlı değil yani. Kokmuyorlar, koku yapmıyorlar. Böyle ucuz bir kutu değil bunlar. Normal bir plastik değil. Kısırımızı yaptık arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi makarna salatasını da yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kapağını da kapatayım. Buzdolabına. Yanına da makarna salatası yapayım. Bunu buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Şimdi bunu beraber yapalım. Ama şuraları bir toparlayayım ondan sonra. Arkadaşlar şimdi makarna salatamızı yapalım. Beraber yapalım. Önce bir yoğurdumu ezeyim.
Bakın arkadaşlar, kendim mayalıyorum onu taş gibi. Şöyle çırpayım. Bıçak alayım şuradan. Bir de mısır. Mısır dökeceğim onu arkadaşlar. Şuradan bir tane tabak alayım. Şöyle. Bence şu yarım şunu götürelim arkadaşlar. Bu şişelere konserve yapıyorum ben arkadaşlar. Şunları hiç çöpe atmıyorum. Melemenlik dolduruyorum onlara. Domatesi kaynatıp döküyorum içlerine. Çok güzel oluyor. Hı. Doğrayayım şuraya şimdi. Ben buna havuç da rendeliyorum ama Melisacığım yemiyor. Onun için koymuyorum. Sadece mısırla şey koyuyorum ona. Salatalık, turşu. Bir de yoğurt. Çok açık sarımsak diyorum, rendelesem mi onu, anlar mı onu? <laughs> Onsuz da olmuyor sarımsaksız. Soracağım ona. İsterse rendeleyeceğim onu azıcık. Açık bir şey rendeleyeceğim ona. Yemiyor. Yeter mi? Şunu da doğrayayım. Salatalığı seviyor. Turşuyu.
Aha, gitti. Azıcık da tuz. Şuraya koy. Mayonez koymuyorum ona arkadaşlar. Hadi bismillah. Salatalık tozu bakayım var mı şurada? O da çok güzel yakışıyor. İnşallah vardır. Yok arkadaşlar. Açık tadına bakmam lazım. Azıcık daha yoğurt koymam lazım ona arkadaşlar. Çünkü yoğurdu çekiyor makarna. Az bir şey daha koyayım. Bu kadar arkadaşlar. Oldu ama bu da. Da güzel.
Bu kadar onun işi de arkadaşlar. Ay, şimdi bir de tarhana çorbası yapayım arkadaşlar. Onu da yapayım. Arkadaşlar bu sana yağ değil. Yani sana yağ sanmayın. Bu tereyağı arkadaşlar. Almanya'da böyle. <laughs> Tarhanam arkadaşlar. Bundan da az kaldı. Türkiye'den geldi tarhanam arkadaşlar. Bunu getirenden de yapandan da verenden de Allah razı olsun. Ama çok güzel tadı var. Yapanlar çok güzel yaptı bunu. Ellerine sağlık. Azıcık suya koyayım. Şöyle açık gevşesin. Aha. Bu da eriyiversin. İşler böyle arkadaşlar. Sabah işleri. Bizim kilise vuruyor. Dın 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 dın. Her saat başı vuruyor. Bizde ezan sesi yok. Türkiye'ye gittim ne güzel evin her tarafında, her yerde cami var. Bir başladılar mı okumaya var ya, ay çok güzel bir şey var ya. Bir de biz, siz Türkiye'desiniz, her zaman işittiğiniz için sizin ilginizi o kadar çekmeyebilir arkadaşlar ama bizim ilgimizi ezan sesi çok çekiyor var ya. O ezanın okunması var ya, en çok o ilgimizi çekiyor yani. En çok hoşumuza giden o ezan sesi.
Biz burada hiçbir şey yaşayamıyoruz inanın. Her şeyden mahrum kalıyoruz. Yakınımızın düğünü oluyor gidemiyorsun, cenazesi oluyor gidemiyorsun. Anam baban hasta oluyor bakamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? Şöyle kapalı göz. İnan ki kapalı. Nasibimiz de buraymış yani. Hiç heves etmeyin. Tabii durdukça alışıyor. Rahat, yaşaması rahat bir memleket. Ama bazı şeylerden de uzak kalıyor. Hani ben Almanya'yı kötülemiyorum. İyi de yani söylediklerimi de göremiyoruz yani. Her şeyde göremiyorsun yani. Yaşayamıyor. Azıcık daha su koymam lazım ona. Şimdi kaynayıversin. Evet, Almanya'da iş var. Çalışıyoruz çok şükür de. Türkiye'de de iş var. İsteyene iş her yerde var yani. Çalışmak istedikten sonra. İki kişi karı koca da çalışsa Türkiye'de asgari ücretle geçinir herhalde. Yani öyle zannediyorum.
Burada da bir kişi çalıştı mı geçinemiyor. Burada da zor. İlla ki iki kişi çalışacaksın yani. Burada da hayat zor. Her şey pahalı burada da. Kolay değil yani burada da yaşamak. Eskisi gibi değil. Burada da her şey pahaladı. Hayat her yerde zor. Ben de istesem giderim dışarı, gezerim, dolaşırım, işe gitmem, çalışmam. Yani kolay yaşamak istiyorsan çalışacaksın yani. Gezmek için de para lazım sana. Evden dışarı adımını at, para gidiyor. Çalışmadan olmuyor. Allah ya Resulallah. Ben bunu tuz attım ya arkadaşlar, unuttum. Tuzsuz da hiç tadı yok var ya. Ay. Tuzsuz hiçbir şeyin tadı yok. Hayatın ne tadı var ne tuzu. Derler ya, tuzsuz oldu mu? Yemek yenmiyor ya, aynen. Hayat da öyle. İşin yolunda gitmedi mi ne tadı var ne tuzu var. Bugün bir havaalanını görüp gelelim. Uçakları bir görelim arkadaşlar. O uçağın kalkması, inmesi, onları bile görmek insana bir heyecan veriyor. <laughs> İnsanın hoşuna gidiyor. Gelirken de bahçemi sularız. Tavuğumuz da bakalım ne yapıyor. Yarın da tavuğumu arkadaşlar alayım. Yarın gideriz çiftliğe. Kısayım altını. Arkadaşlar.
Azıcık daha kaynasın çorbam arkadaşlar. Ben şuraları toplayacağım. Yani burada toplayacağım derken şöyle fazla bir şey yok burada. Şunları toplayacağım. Ondan sonra işe gideceğim arkadaşlar. Bugün bir tanıdığımız, o da Türkiye'ye gidiyor. O da yok iş yerinde. Onun işini yapacağım. Kendi işimi yapacağım. Yani biraz işlerim var bugün. Yemeklerimi yaptım. Onlar bugün bize yeter. Şimdi ben videomu kapatayım değerli dostlarım. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli takipçilerim, bana abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok öpüyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.